Rizespor'da altyapıdaki hocaların çok büyük yetkisi yok. Rizespor'da altyapıdaki hocalara tam yetki verilmiyor.
Hocam
En başa geleyim.
her hoca, çok özür dilerim, şimdi devam edeceksin ya.
Bak bir bitireyim de.
Her hoca diyelim ki gelirken bir tane genç kontenjan kullanarak bir oyuncu getirdi.
Evet.
Şimdi baktığın zaman mesela kaleci Zafer dışarıdan gelen bir oyuncu.
Okan Hoca getirdi. Evet.
Evet. Baktığın zaman Gökhan Akkan çok genç geldi.
Hikmet Hoca getirdi.
Hikmet Hoca getirdi. Talbi bugün Fransa Ligi'ni sallıyor. Genç getirdi. Şimdi aşağıdan yukarıya baktığın zaman hocam mesela işte o 20 senelik periyotta A takım hocaların aslında aşağıya çok fazla ayıracak vakti yok.
Birinci sorun bu. Birinci sorun Rizespor takımı ya şampiyonluğu oynadı ya küme düşmeyi oynadı ya. Bu seneye ayırıyorum. Bir de Rize Hoca'nın anlattığı senesi haricinde. Hoca diyor ki ben şu anda uğraşacak durum yok. Bir, Rizespor'un mesela şunu diyeyim sana. Ben İlhan Hoca'ya dedim ki, burada herkes bilsin onu. İlhan Hoca ile oturduğum zaman ayıp bir şey değil ki. İlhan Hoca'ya dedim ki keşke yanına bir tane Rizeli teknik direktör ekleseydim. Mesela İlhan Hoca'nın 7 kişilik ekibi var ya, Osman Hocası filan. Neden söyledim onu? İlhan Hoca yarın bir şey olur da ayrılabilir. Teknik adam Türkiye'deki biliyorsunuz 5 hafta kötü gidince ayrılıyorsun.
Evet.
Bir tane Rizeli teknik direktörü İlhan Hoca gibi geliştiren. Nihayetinde İlhan Hoca da Hatay Spor'da birinin arkasındaydı. O ayrılınca orada o teknik direktör oldu.
Hocam 2B'de küme düşme oynarken Hatayspor'u aldı.
Şimdi tamam da yok yok.
Şampiyonluğuna bir maç kal. Mehmet Altıparmak'ı getirdiler.
Şimdi bak ayrıldı. Oraya girmeyelim. Uzar konu. İlhan Hoca da biri ayrıldıktan sonra orada teknik direktör oldu. Ben de diyorum ki İlhan Hoca'nın yanına bir tane İlhan Hocam neden Rizeli teknik direktör almadığını söylenince bilmiyorum dedi. Kampa kimi getirdin dedim. Yani nihayetinde kampa gidenleri kim karar verecek?
Karar verdi kampa gidenlere hocam.
Rizespor'un ya yöneticileri vermiştir ya da ona verilen liste ya da kimse artık bilmiyorum onu.
Altyapı sorumlusu.
Şimdi sorunumu hayra bak, sorunumuz o değil Muhittin.
Biliyorsun hocam, niye bilmiyorum.
Şimdi burada
Hayır, oradan da oyuncu çıksın diye söylüyorum. Ben yani bir art niyetle bunu size sormuyorum hocam.
hocam bir bitireyim, bitirtmiyorsun ki ama bak konudan konuya atlıyoruz.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Eğer konudan konuya atlarsa bir konuyu konuşamayız.
Evet. Tamam.
Sabah da konuştuk ya bunu.
Tamam. Tamam hocam.
Rizespor'daki sorun ben teknik adamım diye, benim orada arkadaşlarım var diye konuşmuyorum. Rize'deki altyapıda veya Türkiye'deki altyapılarda milli takımda 22 futbolcunun 12 tanesi yurt dışından devşirme. Kuntz milli takımda teknik direktörlük yapıyor. Türkiye'deki sorun Türkiye'deki teknik adamlara güvenememek. Şu anda Montella ile anlaşıyorlar. Yok mu Türkiye'de bir tane teknik adamdan Montella geliyor? Çok mu büyük Montella? Neyse geçtim onu. Rizespor'daki altyapı sorun 50 tane Rizeli teknik adam çalıştı. Bir ben çalışmadım ya. Bir de İsmet çalışmadı. İsmet Hocam. Yani ben de altyapıya başlasam ben de orada başarılı olamayacağım. Neden? Çünkü teknik adamlara yetki verilmiyor.
Teknik adamlarla uzun vadeli çalışmıyor. Ya da yanlış teknik adamlarla çalışılıyor. Bazı teknik adamlar torpil yapıyor. Bak torpil yapıyor. Onların torpil yapmasına müsaade ediliyor. Şimdi bunu görecek, bunu bıçak gibi kesebilecek orada bir yönetici veya koordinatör olmalı. Değil mi? Şimdi bunu ayarlayacak, bu müdahaleyi yapabilecek yönetici lazım oraya. Şimdi burada eleştiri yapılırken artık eleştiri kime gidiyor bilmiyorum.